Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar, sayımızı bilelim. Bu bölümde Bir Gece Masalı 2 fragmanı ile neler olacak? Mahir'in ailesi yılbaşı için kutlama yapacaklar ve herkes orada çok eğlenecek. Mahir ve Canfeza çok mutlu olacaklardı orada. Ve Canfeza bilerek Mahir onunla evlendiğini düşünüyordu ve Canfeza babasını arayıp onların peşini bırakmasını istedi ve Canfeza babası hiçbir şey anlamadı ve kaza olacaktı ve Canfeza babası kaza mı yapacaktı? Ve Canfeza'nın yüzünden babası Kürşat ölse Canfeza kendini çok suçlu hissedecek ve Canfeza Mahir'den ayrılacak mı ve ilerideki bölümlerde neler olacak? Canfeza ve Mahir ayrılmasın diyenler kanalımıza abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar, sayımızı bilelim arkadaşlar. Mahir Canfeza'ya evlenme teklifi edecek ve Canfeza Mahir'in evlenme teklifini kabul edecek mi ve ilerideki bölümlerde artık neler olacak? Ve Canfeza'nın babası ölmeyecekti ve Canfeza çok mutlu olacaktı. Canfeza gidip babasından özür dileyecekti ve Canfeza'nın babası Canfeza'yı affedecek miydi? Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.